Mehmet Rauf'un İstanbul'da doğduğunu, Bahriye Mektebi'ni bitirerek asker olduğunu, küçük yaşlarda edebiyata merak saldığını, henüz on altı yaşında iken yazdığı Düşmüş adlı hikayesinin İzmir'de Halit Ziya'nın çıkardığı Hizmet gazetesinde yayınlandığını, Halit Ziya'nın kütüphanesinden faydalandığını, Halit Ziya'nın fazlasıyla etkisinde kaldığını, kahramanların iç konuşmalarına eserlerinde ilk kez kendisinin yer verdiğini, Suat, Süreyya ve Necip üçgeninde yaşanan yasak aşkı anlattığı Türk Edebiyatı'nın ilk psikolojik romanı Eylül ile ünlendiğini, eserlerinde kendi hayatından kesitler sunduğunu, yazı hayatının çeşitli dönemlerinde Rauf Vicdani, Besim Rauf, Cemil, Jüpön, Ali Necdet gibi isimler kullandığını, Mehmet Rauf'un dönemine göre sade bir dil kullanmasının nedeninin Arapça ve Farsça bilmemesi olduğunu, İstanbul'un güzelliği, zarifliği, kibarlığı ile tanınmış hanımlardan birine adeta kara sevda şeklinde tutulup meramına eremeyince de intihara kalkıştığını, ikinci eşinin kendisine mektuplarla ilanı aşk yapan Besime Hanım olduğunu, sağ koluna felç gelip yazamadıktan sonra bütün yazılarını Zezi diye hitap ettiği genç eşi Muazzez Hanım'a yazdırdığını, müzik başta olmak üzere her türlü sanata düşkün olduğunu, Bir Zambağın Hikayesi isimli müstehcen romanı ile ordudan atıldıktan sonra hayatını yazarlıkla kazanmaya çalıştığını, yaşadığı maceralı ve dengesiz hayat sonunda yoksulluk içinde öldüğünü biliyor muydunuz? Kalabalık içinde yalnız yaşamak, kalabalık içinde gezip beraber bir köşeye kaçmak, işte asıl zevk budur. İnsan kalpleri birbirlerine bağlılığın ne demek olduğunu o zaman anlar. Ben seni ne kadar sevdiğimi başka kadınları gördüğüm zaman anlıyorum. Eylül, Mehmet Rauf.